Ayrılık zor biliyorum.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün yaşadığım acı bir anıyı anlatacağım arkadaşlar.
Belki hala seviyorum seni.
Size de bu bir nasıl desem şeyim olsun. Bir iletim tarzı, bir önerim olsun arkadaşlar.
Her geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum.
Benim e, çok sevdiğim bir kankam Senanur.
Mutlu bir son yok mu bize?
E, zaten kanalları da var. Arkadaşlar ne yaptı? Söylüyorum size.
Ayrılık zor biliyorum.
Böyle biz kankalar olarak üç grup, üç kişiydik kanka olarak.
Belki hala seviyorum seni.
Grup oluşturduk. Irmak, Senanur, ben. E, daha sonra e, gruptan çıkmaya başladı.
Her geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum.
Böyle fotoyu bahane etmeye başladı, grubun fotosunu.
Mutlu bir son yok mu bize?
Sonra dedim ki sen fotoyu mu bahane ediyorsun dedim. Sürekli gruptan falan çıkıyorsun. Fotoyu düzeltiyorum ama gene çıkıyorsun.
Yanıyor içim, bu nasıl acı?
E, bizden mi sıkıldın dedim. E, daha sonra bana dedi ki e, annemin telefonu çok dolu.
Nasıl olursun bana yabancı?
Bir de bu yaşta grup mu kurulur tarzı.
Üzerime sanki gözlerin yıkıldı.
Kaç yıldır grupla konuşuyoruz. Şimdi diyor. Daha sonra arkadaşlar böyle bir süre böyle bebek gibi davranıyorsun, işte böyle böyle falan demeye başladı.
Ölüme bırakma, bir çaresi yok mu
Yani kendini anlatmayan cümleler kuruyor. O kadar şaşırdım, o kadar kötü oldum ki. Kırıldım. Ee, ablası var. Ablası mısın sen? Ablasından sordum. Sen misin o dedim. Yok. O cevap vermedi arkadaşlar. Çünkü aradım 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 açmadı. Bir daha aradım. En sonuncunda açtı. Arkadaşlar aradım, dedim ki o yazıları yazan sen misin dedim. Yok ben değilim dedi. Daha sonra tabii ki benim dedi. Arkadaşlar daha sonra arkadaşlar daha sonra ne oldu? Dedim açık açık dedim, bizden mi bıktın dedim. Evet sizden bıktım dedi. Hadi bay bay, kapattım yüzüne. Arkadaşlar daha sonra WhatsApp'tan bana dedi ki işte terbiyesiz sensin, şey e, sensin mesela şey dedi, hatta sensin işte sensin kaba falan filan derken dedim ki sen artık benim kankam değil, arkadaşım değil, hiçbir şeyimsin dedim. Bay bay hiçbir şeyim dedim, kapattım. İşte ben senin kanka olmam artık falan dedi. Ben zaten hiç, hiç kankalıktan çıktım dedim, hiçbir şeyim dedim. Daha sonra arkadaşlar engelledim. Ve diğer kankama Irmak'a anlattım. O da çok şaşırdı. Yarın o da arayacak, konuşacak. Bakalım ne olacak. Onu da size aktaracağım. Arkadaşlar bugünlük sondu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de video beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizin de kankanız varsa bu uyarılara, yani bunlara dikkat etmenizi söylerim. Çünkü ben çok kırıldım arkadaşlar. Çok da üzüldüm. Hatta biraz ağladım. Ama onun suçu, ben niye alacağım, o alacak. O zaman bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.